Yıldızların İzinde.
Zibrikān bin Bedir. Yüzünün güzelliğinden dolayı dolunay anlamına gelen Zibrikān lakabıyla bilinen Zibrikān bin Bedr'in asıl adı Kamer bin Bedr'di. Babası Bedr, Temim oğullarının önde gelen reisleri arasında yer alıyordu. Bu nedenle Zibrikān bin Bedr, Müslüman olmadan önceki hayatında soylu bir savaşçıydı. Cahiliye döneminde çok hareketli bir hayatı vardı Zibrikan'ın. Sana valisi Bazan tarafından Yemen'den İran'a gönderilen bir kervanı soyanların arasında yer almış, Ariz adı verilen bir savaşta ise Beni Sa'd'ın başında Bahile kabilesine saldırmış ve esir düşmüştü. Zibrikān aynı zamanda şiire de ilgi duyuyordu. Bu nedenle fırsat buldukça Amr bin Ehtem, Abde bin Tabib, Muhabbel Es-Sadi gibi şairlerle şiir meclislerinde bir araya geliyordu. Beni Temim kabilesi, Allah Resulü tarafından Huzalılara gönderilen zekat memurunu engellemek istemişti. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Uyeyne bin Hısn komutasında bir birliği Beni Temim'i cezalandırmak üzere göndermişti. Zibrikān bin Bedr, Hicretin dokuzuncu yılında Beni Temim'i temsil eden heyetin üyesi olarak Kays bin Asım, Amr bin Ehtem, Utarit bin Hacip'le Nuaym bin Yezid'le birlikte esirleri kurtarmak için Medine'ye geldi. Beni Anber'e mensup akrabalarını kurtarmak amacıyla Medine'ye gelen Zibrikān, bu süre zarfında İslamiyet hakkında bilgi edindi. Beni Temim heyeti, Mescid-i Nebevi'ye girdiği sırada Allah Resulü öğle istirahatine çekilmişti. Heyette bulunanlar, Hazreti Peygamber'in odasından çıkması için ona yüksek sesle kaba ifadelerle seslendiler. Bu olay üzerine Hucurat Suresinin "Ey iman edenler! Seslerinizi peygamberin sesinin üstüne yükseltmeyin. Birbirinize bağırdığınız gibi peygambere yüksek sesle bağırmayın. Yoksa siz farkına varmadan amelleriniz boşa gidiverir." İkinci ayeti kerimesi nüzul oldu.
Beni Temim heyetinin üyeleri, görüşmeleri sırasında da Hazreti Peygamber'e kaba davranışlarına devam ettiler ve kabilelerini öven şiirler okuyarak atışmaya girmek istediler. Sabit bin Kays ve Hassan bin Sabit gibi şair sahabiler, şiirleriyle kendilerini mağlup edince İslam'ı kabul ettiler. Beni Temim heyeti içerisinde kavimlerini öven şiirler okuyanlar arasında Zibrikān da yer alıyordu. Zibrikān, Müslüman olduktan sonra Medine'de kaldığı süre zarfında temel İslami eğitimini aldı ve Allah Resulü onu kabilesinin Ribab, Avf ve Ebna kollarının zekatını toplamakla görevlendirdi. Hazreti Peygamber'in vefatının ardından Hazreti Ebubekir'in hilafeti döneminde bazı kabileler zekat vermeyi reddetmişti. Bu irtidat sürecinde Zibrikān zekat toplamakla görevli olduğu bölgelerin zekatını toplayarak Medine'ye götürdü. Onun zekat olarak Medine'ye getirdiği yedi yüz kadar deve Ridde savaşlarında İslam ordusuna büyük bir katkı sağladı. Hazreti Ömer devrinde damadı Sa'd bin Ebu Vakkas komutasında Sasanilere karşı yapılan ve büyük bir zafer elde edilen Kadisiye Savaşı'na katıldı. Müslüman olmadan önce Temim kabilesinin önde gelen şairleri arasında yer alan ve hicivleriyle tanınan Zibrikān, İslamiyet'i kabul ettikten sonra şiir sanatıyla arasına bir mesafe koydu. Basra'ya sıklıkla ziyaretlerde bulunan ve yaşlılık dönemini Yemame ile Hicr arasındaki Kav adlı vadide geçiren Zibrikān'ın, Muaviye tarafından Basra valiliğine tayin edilen Ziyad bin Ebih'i ziyaret ettiği bilgisinden yola çıkılarak, Hicretin kırk beşinci yılında vefat ettiği tahmin edilmektedir.
Yıldızların İzinde.